Şarkıda diyor ki:
Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gördüğümü onlar
Bir bakalım ne demek? Asaf Halet Çelebi teyzesinin kızına 38 yaşında aşık oluyor. 38 sene boyunca sürekli baktığı bir kadın. Fakat 38 yaşında ilk defa görüyor. Sürekli gözünün önünde, hep gözünün önünde olan bir kadın ama bakmak başka, görmek başka. Şair görmek ilk defadır. Ondan sonrası hep bakmak diyor. O misal. Asaf Halet Çelebi 38 yaşına gelene kadar ve ondan sonrası için de geçerli. O kadına kaç erkeğin gözü değdi? Sayısını bilemem. Bir erkeğin sevdiği kadına bir başkasının gözünün değmesi o adamı çıldırtır. Fakat kendi gözlerini bilen adam için içini teskin edecek bir nokta var. Senin onda gördüğünü başka hiç kimse göremeyecek. Çünkü bakmak başka, görmek bambaşka.
Göremezler canım, göremezler.